Ben Asya. 8 yaşındayım. Bu da en yakın arkadaşım Kiraz. Ben bir yetimhanede büyüdüm. Annemi ve babamı hiç görmedim. Ama bazen onları belki rüyamda görürüm diye, bir kerecik olsun görürüm diye erkenden uykuya dalarım. Erkenden. Gözlerimi böyle sımsıkı kapatırım. Bir gün yine annemle babamı rüyamda göreyim diye erkenden yattım. Gözlerimi de böyle sımsıkı kapattım. Derken odanın kapısı birden sonuna kadar açıldı. Kocaman bir gölge. Ben tanıyordum o gölgeyi. Hiç de yabancı değildi. O çok kötü biriydi, çok. Acımasız. Hepimize çok kötü davranıyordu. Gözlerimi daha da sıkı kapattım. Allah'ım! Gitsin. Gitsin. Ama o yaklaşıyordu. Soluk alıp verişlerini duyabiliyordum. Daha da yaklaşıyordu. Daha da yaklaşıyordu. Çok korkuyordum. Şşt! Küçük kız. Uyuyor musun? Uyumadığımı biliyordu. Derken omzumu tuttu. Tam bağıracaktım ki.
Çok kötü bir geceydi. Kabus gibi. Ben Asya. 18 yaşındayım. Eski acılarımı unutacak kadar büyüdüm. Büyüdüm ve güzelleştim. Ben artık 8 yaşındaki Asya olmak istemiyorum. Korku dolu, kabus dolu rüyalardan uyanmak istemiyorum. Ben hayatımı mutlulukla inşa etmek istiyorum. Mutluluk. Asya'nın hiç bilmediği bir şey. Mutluluk. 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 Bir gün kalbim sanki çıkacakmış gibi. Onu görünce nefesim, kalbim nasıl çarpıyor? Duyuyor musunuz? Ben hiç böyle olmadım daha önce. O kadar mutluyum ki. Ama hislerimiz de karşılıklı. Biliyorum.
O kadar mutluyum ki. Ali, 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 Ali. Adı bile ne güzel. Ali. Evet, biz Ali ile mutluluğu yakalayabiliriz. Bunu becerebiliriz. Ali, Ali. <laughs> Her gün geziyoruz, her gün. Sinemalara gidiyoruz. Yağmurda onunla yürümek o kadar güzel ki. Çok mutluyum, çok. Biz çok mutluyuz. Asya ilk defa mutluluğun ne demek olduğunu biliyor. Ben ilk defa mutluluğun ne olduğunu biliyorum. Çok mutluyum, çok. Çok mutluyum. Bir gün daha da mutluluk veren bir şey oldu. Çok mutluluk veren, çok. O kadar mutluydum ki. Ali, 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 Ali. Evet, evet, evet. Ali, Ali. Ona binlerce kere evet dedim, evet, evet. Sevdiğim adam ve ben gerçekten mutluluğu yakalayabilecektik. Çok mutluyduk, çok. Ve o gün geldi. O gün geldi. Evet. Biz evlenmiştik. O kadar mutluyduk ki, o kadar mutluyduk ki. Sevdiğim adam ve ben. Asya'nın ilk defa bir yuvası vardı. Aile ne demek biliyordu artık. Çok mutluyduk, çok. Ama tekrar, tekrar günler, kötü günleri getirene kadar. Tekrar kabustan olan o uyandığım rüyalar çoğalana kadar. Ali değişiyordu. Eskisi gibi değildi. Beni seven adam değildi artık. Ali, yemek hazır. Yüzüme bile bakmıyordu. Ne olmuştu ki? Her şey o kadar güzeldi ki. Biz çok mutluyduk. Ali, Ali yine geç kaldın. Ali neler oluyor? Ali beni görsene. Beni duymuyor musun? Ah! Ali!
Ali, Ali. <laughs> Her gün, her gün yüzümdeki morluklar, vücudumdaki çürükler. <laughs> Ali! Bir gün, bir gün yine umutlu bir haberim oldu. Umut. Asya'nın tek ihtiyacı olan şey umut. Bir bebeğim olacaktı. Bir bebeğim. Ali, bir bebeğimiz olacak. Bebeğim. Güzel kızım. Kokusunda bile mutluluk var. Kızım. Asya ilk defa aile nedir, mutluluk nedir daha iyi anlıyordu. Annelik nedir biliyordu artık. O bir anneydi. Anne. Ben bir anneyim. Ali, sevmek ister misin? Ali. Ali. <laughs> Yüzümüze bile bakmıyordu. Kızım. Ali neler oluyor? Ali anlamıyorum. Biz çok mutluyduk. Ali görsene bizi. Duysana beni. Ah! Ali! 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 Bebeğim. Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum. Seni bırakıp gitmek istemem ama dayanamıyorum. Affet beni. Özür dilerim. Affet. Özür dilerim.